Devam ediyorum. Canım çıktı. Başarabileceğim mi acaba?
Bu devirde kaynanana bile güvenmeyeceğim. <laughs> Bak.
Ustanın iyisi malzeme artırırmış.
Arasan lastikli çarşaf bulamazsın. Ben bunları lastiksiz diye aldım. Öyle birleştiriveririm. Bekara karı boşaması kolaymış. Öyle anlatırken çok kolay ama yaparken bayağı bir zor.
Bayağı bir uğraştım ama. Başarabilecek miyim? Sizce başarabilecek miyim?
Gördünüz?
Başarırım.
Anlatmaya gerek yok. Overlock ve dikişi. Böyle. Hani işleri kendi yapmıyor diyenler. Hani dikişi kendi dikmiyor, örgüyü kendi örmüyor diyenler. Geldim geldim. Günaydın. Sabah sabah. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir günlük vloguma başlıyorum. Yeni bir daily vloguma başlıyorum. Evet biliyorsunuz. Aile vlogları yapan bir kanalız. Gelirlerimiz ihtiyaç sahiplerine gidiyor. SM hastası çocuklara, öksüz yetimlere, ihtiyaç sahiplerine. Ne yaptım? Nevresim takımlarını açacağım. Çünkü işim var. Bunun ikisini birbirine dikeceğim. Benim yatak bildiğiniz bir spor <coughs> ne denir? <coughs> Stadyum gibi ya. Büyük. O yüzden olmuyor çarşaflar. Çarşaf aldığım yerdeki bayan da dedi ki sipariş verirsen bir ay sonra gelir. Bir ay bekleyeceğim mi ben? Onun için gittim iki tane çarşaf aldım. Büyük çarşaftan aldım iki tane. Bunların tanesi 60 dolar. İki tane aldım. İkisini birbirine dikeceğim. Önce dikeyim, sonra yıkayayım, bir kurutayım. Ütüleyeyim, ondan sonra da sereyim. İkisini birbirine nasıl dikeceğim şu an onu düşünüyorum. Büyük. Hani queen derler ya. Queen çarşaf. Aa, lastikliymiş bunlar. Nasıl dikeceğim o zaman ben? Lastiklerini çıkarmam lazım. Lastiğini çıkarıp keseceğim, öyle dikeceğim. Köşe koydular mı ki? Köşe yoksa problem. Aa, köşesi de var. Nasıl yapacağız kız? Köşelerini açmam mı lazım? Arasan lastikli çarşaf bulamazsın. Ben bunları lastiksiz diye aldım. <laughs> Bu nedir ya? <laughs> Harbiden arasam lastikli bulamam. Ya lastiksiz dedim. Şöyle uçlarını birbirine dikiveririm dediydim. Neyse. Nasıl yapacağım şimdi onu? Yan yana koymam lazım ki şöyle uzunlamasına şey olsun. Yaparız bir şeyler. Şöyle uçlarını bir açarım, yaparım. Bu da çok güzel. 229 dolar. Ay 299 dolarmış pardon. Şöyle ters okuyunca öyle okudum. <laughs> Bunu hemen yıkayabilirim. İki tane yastık yüzü var içinde. Keşke 4 tane olsaydı. İki tane yastık yüzü var. Bir de yorgan kılıfı var. Buna göre zaten büyük ne diyorlar? King. King'den bir büyüğü daha var. O neydi? Super King. Super King şeylerim var. Yorganım var. Ona geçireceğim. Ama bunu da önce bir yıkayayım. Ondan sonra ütüleyeyim.
Bu çarşafı da şimdi bir hemen sökücümü getireyim. Şu kenarından açacağım. Şu lastiği bir çıkaracağım. Lastiği çıkarayım, yatağıma bir ölçeyim. Ona göre yapayım bir şeyler. Böyle böyle biz ev hanımları, biz böyle evde vlog çeken bayanlar böyle gündelik hayatımızı çekiyoruz değil mi? Hı? Siz neler yapıyorsunuz? Nerelerdensiniz? Bizi nerelerden takip ediyorsunuz? Hayat hayat. Gerçekten koşturmayla geçiyor. İşle güçle bilmem neyle geçiyor. Böyle neyse neyse. Neyse konuşacağım. Daha konuşup iş yaparken konuşun bir şey değil. <laughs> Hadi sökücümü getireyim. <laughs> Aa, keşke şeysiz olsaydı. Nasıl yapacağız Eşu? Eşu da fikir verir bana. Yukarı gittim. Çarşafın bir tanesini serdim. Bir tarafını böyle bir söktüm. Geldim kahve yapacağım. Kahve yapacağım. Bir yandan da kıymalı poğaçamı yiyorum. Ne yapayım? Karnım acıktı. <laughs> Bu kahvemden yapacağım bu sefer. Bugün işler çok. O yüzden bu kahvemden yapayım. Çok fazla kahve atmıyorum. Bundan iki tane. Poğaçamdan değil. Bir güzel olmuş ki kıymalı poğaçamda. Vallahi bir güzel olmuş. Maşallah değil, maşallah değil. Bununla bir tarafını söktüm. Şimdi öbürünü de çıkaracağım, ölçeceğim. Aa, şu köşelerini kesmek zorunda kalmayacağım. Çünkü bir tarafın köşesi tam oldu. Yan yapınca. Düşünün, yan yapınca tam oldu. <laughs> Yani normal yatakların yan tarafı benim yatağımın baş tarafına geliyor. Yani göstereceğim biraz. Bundan da biraz daha yiyeyim. Sabahtan beri yiyorum ama ben bunu. Isıtıyorum ısıtıyorum yiyorum. <laughs> Tarçın. Oğlum benim. Tarçınım rahatsızdı. Hemen rahatsızlanıyor ya. Kıyamam benim oğluma ya. Tipsiz oğlum.
Şimdi ne demek istediğimi şöyle göstererek anlatacağım. Belki anlatamıyorumdur. Gerçekten çok büyük yatak. O yüzden hani king çarşaf bile alsam, büyüğün büyüğü çarşaf bile alsam olmuyor. O yüzden ne yapacağım şimdi? Bu double çarşafı bak kenarlarını açtım dedim ya. Şimdi tekrardan takacağım. Yani normalde yatakların bu tarafına kullanılanı ben baş tarafına takacağım. Tam köşesinden oturtacağım. Bunu buraya. Onu da öbür tarafa oturtayım. Şimdi tam anlamıyla ne demek istediğimi <laughs> göreceksiniz. Getirdiğim zaman aha bu köşe tam burada kalıyor. Tam şurada kalıyor.
Yani burada kalıyor. O yüzden öbürünü de getireceğim yine. Bu taraftan takacağım. Anlatabildim mi? <laughs> Öbür çarşafımı da getireceğim yine. Uzun olan tarafı ne tarafı? Bu taraf herhalde. Yine buradan böyle takacağım. Aa yok, bu tarafmış. Kız. Allah. Bunu o tarafa takacağız. Şu şekilde. Bunu da bu şekilde. Gördünüz mü? Yani köşeler duracak. Ondan sonra getireceğim bunu böyle. Bunu da böyle. Tam ortasından bir tane dikiş atacağım. Ama o kadar kolay değil. Bunun lastiğini söktüm şimdilik şuraya kadar. Şimdi bu lastiği keseyim, bir bağlayayım, içine kaçmasın. Daha net görürsünüz. Yani yapmak isterseniz böyle büyük yatağınız varsa.
Vatana millete hayırlı ve uğurlu olsun <laughs> diyerek kesiyoruz.
Kestik. Kaçma içine. Heh. Sen de kaçma içine. Bir hemen şuradan iğneleyelim bunu. İçine gitmesin. Çünkü öbürüyle ucuca bağlayacağız ya. Heh. Seni de uçtan iğneleyelim. Bunu da şu şeyleri bir kesip alayım oradan. Dikeyim de ona göre yıkayayım. Değil mi? Ha. Şunu da şuraya aşağıdan aşağı kadar sökeceğim. Buradan keseceğim. Dikiş makinesini buraya mı getirseydim? Dikiş makinesini de aşağı indirdim. <laughs> Şurada oturduğum yerde dikivereydim. He? Vallahi. Şimdi şu köşeleri aşağı kadar söküyorum. Ama overlock da geçmem lazım. Overlock makinem burada. Bir de overlock geçerim. Midem buruluyor bu arada da. Öyle bir dikmişler ki vallahi maşallah güzel dikmişler. Overlock'unu falan. Açtım. Zor da olsa açtım ya. <laughs> Vallahi zor da olsa açtım. Tamam. Aa, şimdi hiç değilse net olarak belli şu an. Anladınız mı? Şeyi belli oldu. Hani uzunluğu. Bak şurayı da açayım, öyle göstereceğim. Bunu da nereden keseceğim öyle belli olur. Bu tarafını açmama da gerek kalmaz. Hemen kesip öyle birleştiriveririm. Bekara karı boşaması kolaymış. Öyle anlatırken çok kolay ama yaparken bayağı bir zor. <laughs> Sizin yataklarınız nasıl? Sizinki king mi, queen mi? Hani Türkiye'dekiler double diyor. Hani iki kişilik yatak, tek kişilik yatak diye geçiyor. Burada, ay burada var ya kaç çeşit var, kaç çeşit. King single'dı, yok king şey double single'dı, bilmem neydi. Double king'ti. Değişik değişik. Single king. Küçüğün büyüğü, ortancası bilmem nesi. Yap işte iki tane yatak, ne gerek var ya? Ondan sonra da işte biz Türkiye'den bir şey getirdiğimiz zaman şey bulamıyoruz. Ben buraya ilk gelirken kaynanam benim valizime sağ olsun bir sürü nevresim <laughs> koymuştu. Bir geldim. Hiçbiri olmadı. Yani kaynanamın emekleri de boşa gitti. Ki ben de ona güvenerek getirdim yani. Daha önce burada yaşamış bilir dedim. Güvenmeyeceğim. Bu devirde kaynanana bile <laughs> güvenmeyeceğim. Bak olmadı yani o zaman. Ta kaç sene önce. Aslında bu overlock nedir ya? Overlock falan böyle sökme yöntemi var. Onu ipin ucunu bulduğunuz zaman tırıt çekiyorsunuz geliyor. Ona da uğraşmadım ya. O yüzden biraz böyle şey açıyorum, zor açıyorum. Bir de yırtılmasını istemiyorum. Çünkü kullanacağım şu tarafını. Yoksa çek gitsin. İnşallah yorganı falan şey gelmez ya. Büyük gelmez. Büyük gelirse yorganı. Yeni yorgan mı alacağım? Yorgan ala ala da bir hal oldum ya. Buradan ben bir nevresim takımı almıştım. O kadar güzel çıktı ki onu göstereyim ben şimdi size. Yıka yıka kullan şeyini de çok seviyorum. Hani terletmiyor. O kadar güzel. Ama nereden aldım? İstikbal'den mi aldım? Eşimin aldığı nevresimler var. Nevresim takımları böyle kutu kutu, çeyizlik. Bir de pahalıya satıyorlar. Bir kere yıka, tüyleniyor, almayın. Gerçekten almayın. Bir kere yıkadım mı hemen anında tüyleniyor. En nefret ettiğim şey. Bunu alırken de dedim kadına zaten. Tüylenecekse hiç verme çünkü ben hemen atarım onu. Tüylenme yapmaz dedi. Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Eyşo. Eyşo da gidiyor geliyor bakıyor annem ne yapıyor. <laughs> Deli işi kız valla. Kafaya taktım mı yapacağım ama. Yapacağım. Şimdi diyor sipariş veririm bekleyelim. Ne bekleyeceğim dedim bir ay onu ben. Dedim iki tane çarşaf al bana ben yaparım. Dyson'larla burayı süpürmem lazım. Buraya da çok şey döktüm. Bir şey olmaz, süpürürüz. Çıkmış. Açtım. İşte geldim. Hemen hemen göstereceğim nasıl yapacağımı.
Şimdi böyle açtım ya. Çarşafın biri burada, biri burada. Tamam. Bakın şimdi bunu böyle taktım. Sonuçta getireceğim bu şekilde. Bu buraya kadar geliyor. Bunu da böyle getireceğim. Bu da nereye kadar gelecek mesela? Şuraya kadar gelecek. Şunu şuradan işaretleyeceğim. Onun öbür tarafı da o kadar işaretleyeceğim. Ve burada serilmişken kesmem daha mantıklı. Çünkü eğri kesilmez hiç değilse. Lastik olduğu için büzüşüyor ya. Hemen bir yerinden açayım, lastiğini keseyim ben bunun. Bu lastikleri de birbirine bağlayacağım. Hı? Daha güzel olacak. Hadi yapayım. Bir yandan da kahve içiyorum. Yalnız yaparken şimdi şu mikrofonu çıkartacağım. Çünkü yakamı aşağı çekiyor durmadan. Devam ediyorum. Canım çıktı. Başarabileceğim mi acaba? Şimdi diyeceksiniz ki neden bu kadar uğraştın? Kenarlarını kesseydin, hani birleştirseydin. Şimdi tekrar kenar kessem köşe yapmak zorunda kalacaktım. Lastik geçirme yeri yapmak zorunda kalacaktım. Kalacaktım da kalacaktım. Şimdi bunu böyle yaparsam kalmayacağım herhalde. İnşallah Allah'ın izniyle. Ustanın iyisi malzeme artırırmış. Evet, devam ediyorum. Bayağı bir uğraştım ama. Başarabilecek miyim? Sizce başarabilecek miyim? <laughs> Başarırım gibime geliyor, bilmiyorum.
Tam ayarlarını yaptım. Artık ne yapacağım? Sökeceğim ve götürüp dikeceğim. Sonra yıkayıp ütüleyeceğim. Şimdi şu çatal iğneleri de çıkartayım çünkü kaymasın diye sabitlemiştim ya o çatal iğneler. Çatal iğnelerim de karıştı. En sevmediğim şey düzensizlik. O yüzden onları bile düzeltmem lazım. Düşünün ya. İşte ondan sonra diyorlar ki nasıl vaktin olmuyor? Hani vakit ayır kendine. Ne? Ben böyle olduğum sürece ben kendime vakit ayıramam. Ben bu çatal iğneleri bile boy boy. Küçükler buraya, biraz büyükler buraya, en büyükler buraya falan. Böyle ayıran bir kadın olduğum için bitmez. Bitmez. İş bitmez. Güç bitmez. Bitiremeyiz. Şimdi bunları böyle yaptığım için hiç değilse kenar dikmek zorunda kalmayacağım. Hiç değilse lastik dikmek zorunda, lastik kenarı dikmek zorunda kalmayacağım. Heh. Tamamdır. Aşağı götüreyim, hemen dikeyim, sonra da bir yıkamaya atayım. Şimdi neden önce yıkayıp sonra dikecektim. Çekme yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Ama kaliteli olduğu için bunlar da az bir şey çekme yapar. Hani çekse çekse bir santim falan çeker. Onun da zaten dikiş payına şeyini bıraktım. Çekerse çeksin yani. Problem yok. Hadi bakalım. Dikişe. Bunlar da fazlalıklar atılabilir. Bunlarla bir şey yapamam herhalde. Değil mi? Aa, tarçına çarşaf dikeyim şunun üstüne. Kız hakikaten. Tarçına 2-3 tane çarşaf dikerim bundan. Tarçının böyle yatağı var ya. Tarçının böyle yatağı var. Normalde çarşafı da var bunun üstünde. Göstereceğim. Heh, Tarçının böyle yatağı var. Böyle çarşaflı şeyi de var üstünde. Ama ben buna 2-3 tane yedek çarşaf dikeyim. Hı. Kız vallahi vernel kokuyor. Yeminle vernel kokuyor benim çocuğum. Acaba vernel kokusu mu rahatsız ediyor benim çocuğumu? Evet. Bunu koyayım kenara. Tarçına çarşaf dikeyim. Çünkü geçmeli dikmem lazım onun çarşafını. Cırtlı ya da geçmeli. Öyle bir şey yaparım. Bunu da göstereyim. Normalde bu nevresimi çok seviyorum. Bu nevresim takımım çok güzel. Yani yıka yıka kullan, o kadar kaliteliymiş ki alırsam bir iki tane de ondan alacağım. Büyük yastıkları falan da var onun arkaya. Artı zaten onun yastıklarını da kullanabilirim aslında ben bu nevresimle. Gri çizgili de vardı aslında. Beyazın üstüne gri çizgili. Bilmiyorum. <laughs> Yani bu bayağı bir gider. Nevresimlerim bayağı bir gider. Türkiye'den aldıklarım falan filan da var.
Bilmiyorum. Hadi bakalım dikişe gidelim.
Geldim. Nereye koyayım sizi? Şöyle, şöyle mi koyayım? Vallahi bunu bir hemen dikeyim de. Vallahi sizi nereye koyacağımı bilemedim. <laughs> Baş köşede yeriniz var.
Hah, mikrofonumu çalıştırmayı unutmuşum. Sizi dedim nereye koyacağımı bilemedim. Eğer ki ses gelmediyse. Şu baş köşede yeriniz var aslında dedim. Şöyle. Şimdi. Fiş taktık mı? Taktık. Hemen bir dikmeye başlayayım ben bunu. Şuradan doğru. Ne oldu oğlum? <laughs> Ağzında top oyun bekliyor. Oyun bekliyor yazık yavrum. İğnelerin yönünü değiştirmem lazım. Çünkü düzden ölçü aldım. İğnelerin yönünü terse geçirmem gerekiyor şu an. Bir daha demek ki böyle bir şey yaparken çarşafı ters sereceğiz. Yavaş yavaş ya öğreneceğiz. <laughs> Bir dikeyim, ondan sonra da overlock'unu giderim. Dikiyor mu kız boş boşuna kürek sallamıyor. He, dikiyor. <laughs> Bazen dikiyorum dikiyorum şöyle, aa dikmemiş, mekik bitmiş falan oluyor. O yüzden <laughs> korktum birden. Yıkanacak ama sen gene de benim çarşaflarıma değme, olur mu oğlum? Ha. Bazıları diyor ya hani köpek olan evde işte yemek yenmez şey. Alakası yok ya. Herkes için geçerli değil. Her köpek besleyen için geçerli değil bu. Yani her, affedersiniz de köpek için de geçerli değil. Gerçekten. Hani benimki zaten ayrı. İnsan gibi benimki. Benim takipçilerim de biliyor yani benim tarçın çok bambaşka ve tertemiz. Bazı insanların elinden yüzünden hatta ağzından bile temiz. Değil mi oğlum? Yazık zaten. Ha, ağzı var dili yok bunların ya. Ne istiyorlarsa. Ben de anlamıyorum işte. Değil mi oğlum ya? Ne istiyorlar senden ya? Ha? Ne istiyorlar senden? Senin gibi bir minnoştan ne istiyorlar? Ben de anlayamıyorum oğlum ya. Kimseye zararın yok. He? Millet gibi çıkıp çıkıp havlamıyorsun. He? He? Yok, top arıyor. Benimle top oynayacak. <laughs> Ben bir tek top onunla oynuyorum. Bana top atmayın. He. <laughs> Benim bir tek köpeğim Tarçın.
Kız konuşturmayın beni, iş yapıyorum. Dikiş dikiyorum şu an. Bunu dikeyim, gideceğim tekrardan ölçeceğim. Bir potluk var mı, bir anormallik var mı bakacağım. Ondan sonra da geleceğim. Sonradan düzeltmelerimi yapacağım. Overlock'umu geçireceğim. İşimi bitireceğim inşallah. Allah izin verirse. Dişimle kopartayım, görmeyin. <laughs> Kız. Yaptık mı yaptık, oldu mu oldu. Şuradaki iğneleri de çıkartalım. Oradaki köşedeki iğneleri de çıkartalım. Tamamdır. Lastik geçirme derdi yok. Köşe yapma derdi yok. Anladınız mı? Yani böyle yaptım. Az bir şey uğraştım ama iyi oldu. Yoksa öbür türlü şimdi ikisinin birden lastiklerini çıkartacaktım. Kenarlarını kesecektim. Köşelerini sökecektim. Tekrar birleştirecektim. Köşeler dikecektim. Abo, anlatırken yoruldum. Bir de bunları yapacaktım, düşünün. Hiç gerek yok. Hemen ışın hızıyla gideyim. Yatağıma bir ölçeyim. Hemen geri geleyim. Hı.
Evet, yapmış mıyım? Yapmışım. Gerçekten tam ölçülü ve çok güzel olmuş. Tam ölçülü ve tam kıvamda değil, yemek tarifi gibi oldu. Şimdi tersini serdim ki ölçeyim, hani bir potluk olursa alırım diye düşünüyordum ama potluk da olmadı. Şimdi şuradan hemen overlock'unu gideceğim. Heh. Biraz böyle hani gergin durmuyor, onu da çekme payı bıraktım ya. O yüzden normalde ben böyle gergin durmasını seviyorum çarşafların. Ama daha yıkanmadığı için bu yıkansın, ütülensin. Hani çekme payı çekecek ve daha da gergin duracak. Gördüğünüz gibi köşeler falan sağlam duruyor. Bu arada o en büyük yorganımı çıkarttım. Ona da bunun şeyini aldım ya. Kız yoruldu. <laughs> Onu geçireceğim. Hadi. Şimdi overlock'umu indireyim. Şunun overlock'unu bir geçeyim. Bitsin.
Hah. Bir de overlock geçeyim şöyle. Overlock'um inşallah iyidir ya. Kaç günlerdir bu overlock'u ben açmadım. İpleri bir karıştığı zaman bu normalde 4 ip. Ben normalde 2 ip overlock kullanıyordum. Şimdi 4 ipe geçtim. Şu ipleri ayırmak falan öyle kötü ki. <laughs> Öyle zor ki. Heh. Ah, bizimkiler geldi. Ozi. <laughs> Ne aldın bana? He? Ne aldın bana? Ne o? Oo, thank you. Bak yemeğim de geldi. Evde çalışıyorum ya, yemek getirmişler. Heh. Evde çalışıyorum ya, yemek getirmişler diyorum. Ya, dikiş işleri ne yapayım yani, böyle dikiş nakış. Hemen şu <laughs> overlock bir geçeyim. Olcan, ne yaptın oğlum? Ozi. Ay oğlum, senin de şeyin hayvan. İnşallah bu bir şey olmamıştır buna ya. İnşallah keser.
Ah kesiyor, iyi. Çok korkuyordum. Aleykümselam. Şunların iplerini takmaya uğraşıyorum bir saattir. Hobi odası yukarıda olunca ben buraya taşındım.
O çekiyormuşuz.
<laughs> Allah çektirmesin, gel.
Merhabalar.
Aç mısınız?
Yok. Size bir şeyler getirdim.
Tamam. Bak ne kadar güzel dikeceğim. Bak şimdi seyret. Anam da mı terziydi be? Bak.
Maşallah.
Nazarım değecek kız kendime. Heh. O iki çarşaf. Oldu bana bir çarşaf. Bir ay beklemeyeceğim işte bak. Mis. Hemen ben bunu dikeyim geleyim. Göstereceğim diktikten sonra, merak etmeyin şimdi meraklanırsınız. Biraz sonra göstereceğim. Göstereceğim ben size. Gördünüz? Anlatmaya gerek yok. Overlock ve dikişi. Böyle. Hani işleri kendi yapmıyor diyenler. Hani dikişi kendi dikmiyor, örgüyü kendi örmüyor diyenler. Hani görsün. Orijinal. Önünüzde yapıyorum. Daha ne yapayım? Bu kadar. Bitti. Evet, ne yaptım? Yıkadım, kuruttum, ütüledim, çarşafımı serdim. Yorganı geçirirken Ozi'den yardım isteyeceğim. Çok güzel oldu. Ütü masasını çıkartmışken de şöyle biraz ütüm var. Onları ütüleyeceğim. Buranın tozunu almam lazım. Çünkü overlock'la iş yaptım ya. Yerleri falan süpürdüm. O kadar çok şey batmıştı ki. Bunları da hallettim. Biraz sonra bunları serdiğim zaman gösteririm. Güzel olacak inşallah.
Evet Tarçın Bey.
Bitirdik mi? Bitirdik. Tam ütümü yaptım. Bitirdim. Kurutma makinesinden bir ses. Kurutma makinesinden gelen sesle de gittim. Onları da aldım. Güzelce ütüledim. Tabii iç çamaşırlarımı falan kaldırdım. Şimdi bunları da kaldıracağım. Evet, makineleri yukarı çıkarttım. Bunlar yerine kaldırılacak. Başardım mı? Başardım. Çok da güzel oldu. Şu ayrıntıları güzel. Gerçekten güzel oldu. Biraz daha yukarı çekeceğim. Yastıklarını falan koydum. O iğneleri falan oradan kaldırayım. Değil mi? Mis gibi oldu. Beyaz güzel ya. Temizlik güzel, beyaz güzel. Buraları griydi öbürünün. Acaba dedim hani grili mi alayım? Ondan sonra vazgeçtim. Bilmiyorum böyle. Bir dahakine de onu alırım olmazsa. Yine beyaz olur. Tamamdır, çok güzel oldu. Ben seviyorum böyle. Yataktan taşacak yorgan. Ben böyle seviyorum yani. Oldu mu oldu. Başardık mı başardık. Hadi bakalım. Evet, benim kulaklık gene ötüyor. Niye ötüyorsa kulaklık ötüyor. Tamamdır, bitirdim işlerimi. Fıstık yiyeceğim biraz. Ondan sonra bir kahve yapacağım. Bugün bu kahveden içiyorum. Bugün bu kahveden. Ama gördüğünüz gibi fazla atmıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı. Hadi bakalım. Bugünlük de böyle olsun. Kahve yapayım. Az bir şey dinleneyim. Yatak odamı da düzenlemiş oldum. Güzel de oldu değil mi? Tertemiz mis gibi oldu. Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.